Arkadaşlar günaydın. Arkadaşlar günaydın. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Sütlü bir tatlı yapıyoruz. Tenceremizin içine 3 çorba kaşığı nişasta, 3 çorba kaşığı da un alıyoruz. 1 bardak 200 milim bardak şeker. Bunu şöyle bir karıştırıyoruz. Sonra da 1 kilo süt. Sütümüzü şöyle yavaş yavaş karıştırıyoruz. Tenceremizi aldık ocağımızı, sütümüzü şöyle bir malzemelerimizi karıştırdık. Orta derece de güzelce bir kaynayasıya kadar bunu karıştırmamız gerekiyor. Topaklanmaması için devamlı karıştırmamız lazım. Şunu bir yapalım inşallah. Arkadaşlar muhallebimizi yaptık. Biraz tereyağı koyduk. Bir tane şekerli vanilin koyduk. Şöyle bunu bir karıştıralım. Bunu kenara koyup soğuma bırakalım. Şimdi sosumuzu yapacağız. 2 çorba kaşığı kakaomuz var. Şöyle yarım bardak şekerimiz. 2 çorba kaşığına yakında nişasta koyduk. Şöyle karıştıralım. Bunun içine 2 bardak süt. Bunu da bir sos halde getirelim arkadaşlar, pişirelim. Arkadaşlar sosumuzu da pişirdik. Şöyle içine de yarım paket çikolata koyduk. Bunu ara ara karıştıracağız. Soğuma bıraktık. Arkadaşlar krem şantiyemizi kattık içine muhallebimizi. Çırptık şöyle. Birazcık da süt koyduk. Sütle açtık. Bunu kıvamını böyle biraz koyu yapıyoruz. Sonra da krem şantiyesini koyduktan sonra isteğe göre ayarlıyoruz kıvamını şöyle. Çok akışkan olmayacak, çok, çok sert de olmayacak. Şu şekilde krem şantiyesini çırptık. Şimdi bunu tepsimize boşaltacağız.
Arkadaşlar, pudingimizi şöyle yaptık. Böyle tepsiye döktük. Soğumasını bekliyoruz. Dolaba süreceğiz şimdi. Bir soğusun 1-2 saat. Sonra üstünü süsleyeceğiz. Biz de pastamızı bu şekilde süsledik arkadaşlar. Üstüne kakaolu krem pudingimizi döktük. Bunun üstüne de pudra şekeri. Hindistan cevizi de dökülebilir ama Hindistan cevizi yemiyor çocuklar. Pudra şekeri serptik. Bu şekilde dolabımızda beklesin biraz, sonra servise hazır. Afiyet olsun. Hayırlı günler.